Kredibanka nokta org ailesinden herkese merhabalar. Bugünkü konumuz kredi notu sorgulama olacak. Kredibanka nokta org sitesine giriş yaptıktan sonra kredi notu kategorisine tıklayarak ikinci sayfada bulunan kredi notu sorgulama içeriğine giriş yapabilirsiniz. Öncelikle şöylece bir web sayfamızı tanıyalım. Ne yapmışız? Kredi notu nedir? Kredi notu öğrenme ve kredi notu Findeks kredi notu sorgulama yöntemlerine açıklık getirilmiş bir sayfamız. Öncelikle kredi notu nedir? Başlıklı konumuzu geçmek istiyorum çünkü bir önceki videomuzda bu konudan bahsetmiştik. Sol köşedeki küçük kutucuğa tıklarsanız o konumuzu göreceksiniz. Kısaca ben size kredi notu öğrenmeden başlayarak özet halinde anlatmak istiyorum. Kredi notu öğrenmek için artık bir S M S yeterli olurken yetkili internet sitelerinden de bu sonucu alabilmemiz mümkün. Yani e, kredi notu öğrenmek için kullanmış olduğunuz telefon operatörlerinden bir S M S ile kredi notunuzu alabileceğiniz bahsedilmiş. Ayrıca yetkili internet sitelerinden kasıt Findeks gibi platformlar sanırım. Hemen şimdi düzeltiyorum. Hemen şimdi kredi notunuzu ve risk, risk raporunuzu almak istiyorsanız kredi notu öğrenme butonuna tıklayınız. Burada ufak bir reklam almış. Findeks platforma gidiyor büyük bir ihtimal. Öncelikle yapmanız gereken yazımızda belirtmiş olduğumuz gibi Findeks internet sitesine girip üye olmanız gerekiyor. Evet, Findeks w w w nokta findeks nokta com nokta t r adresine girip üye olmanızın ardından sadece T C kimlik numaranız yardımı ile kredi notunuzu hemen alabilirsiniz demiş. Doğru. Findeks nokta com adresine girip platforma üye olduktan sonra <clears throat> T C kimlik numaranızı yazarak kredi notu ayrıca risk raporunu alma şansına sahipsiniz. Fakat bir sonraki yapacağınız tüm işlemleriniz için Findeks platformuna makul bir ücret ödemeniz gerekeceğini lütfen unutmayınız demiş. Güzel bir uyarıda bulunmuş. Evet. Yani en son aldığım zaman dört lira falandı ama şimdi şu anki güncel ücretini bilmiyorum. Evinizden, iş yerinizden, hatta sadece cebinizdeki cep telefonu yardımı ile hemen kredi notunuzu öğrenebilirsiniz. Sizler için detaylı olarak aşağıda Findeks kredi notu öğrenme yollarını araştırıp açıklamaya çalıştık. Bu yöntemleri kullanarak hemen kredi notu alabilirsiniz demiş. Hemen şöyle bir göz atalım. Findeks kredi notunu sorgulama yöntemleri. bir. Findeks platformu. Evet, en kolay ve en basiti ve en çok önerilen Yöntem Findeks platformundan kredi notu almak olmaktadır. İki. Bankalara başvurarak Findeks kredi notu öğrenmek istediğinizi belirtmeniz yeterli. Evet, banka herhangi bir banka şubesine giderek özellikle müşteri olsa, müşterisi olduğunuz banka şubelerinden banka personeline böyle bir başvuruda bulunursanız size direkt yardımcı olacaklardır zaten. Üçüncü şık olarak Turkcell Findeks Kredi Notu servisini kullanmanız. Evet, e, T C kimlik numaranızı ve ardından doğum tarihinizi aralarında birer boşluk bırakarak on bir yirmi ikiye mesaj gönderebilirsiniz. beş dakika içerisinde geliyor arkadaşlar zaten mesajın cevabı. dokuz T L olarak ücretlendirilmiş. <clears throat> Pardon. Ayrıca Avea Findeks Kredi Notu servisi de varmış. Aynı şekilde T C kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi aralarında birer boşluk bırakıp on bir yirmi ikiye göndererek servisten yararlanabilirsiniz. Aynı servis sanırım. on bir on iki, on bir on iki ve ücretler de aynı olmuş. Daha sonra her bir birey kendi cep telefonu cep telefonu üzerinden sadece kendi kredi notlarına baş sorgulayabilmektedir demiş. Evet, bireysel hattınız, yani sizin üzerinizde olan hat üzerinden yapacağınız kredi notu başvuruları sadece adınızda kayıtlı kredi notu bilgilendirme belgesi olarak dönüş yapacaktır. Yani eşinizin, dostunuzun herhangi bir şekilde kredi notunu kendi üzerinize kayıtlı cep telefonu hattından sağlayamayacağınızı belirtmiş sayfa. S M S yoluyla alınacak kredi notu bilgileri telefon şirketlerinin resmi adreslerinden alıntı olarak aktarılmıştır. Şirketlerin vermiş olduğu numara ve ücretlendirme ile internet sitemizin kesinlikle ilişkilendirilemez veya sorumlu tutulamaz denmiş. Güzel bir açıklama. Hemen yıldızını veriyoruz sistemin sayfamızın. Evet, kısaca sizlere kredi notu öğrenme ve öğrenebileceğiniz yöntemlerden bahsettik. Birçoğumuz bu yöntemleri biliyorduk ama bilmeyenler için güzel bir hatırlatma oldu. Bizi takip etmeye devam ediniz. Teşekkürler.